Partimize hayırlara vesile olmasını diliyorum. Gündeme başlamadan önce gündem dışı söz almak isteyen var mı arkadaşlar?
Komisyonumuz tarafından Büyükşehir Belediye'mize ait ilimiz Karaköprü ilçesi Aşık Mahallesi 1234 numaralı parselde kayıtlı bulunan 24.131.36 metrekare yüzölçümüne sahip taşlık arazi vasıflı taşınmazın ekli koordinat listesinde belirtilen 7003.779 metrekarelik kısmına jandarma karakolu yapılmak üzere bedelsiz olarak 25 yıllığına İçişleri Bakanlığı Jandarma Genel Komutanlığı'na adına Şanlıurfa İl Jandarma Komutanlığı'na tahsis edilmesi uygun görülmüştür.
Peki, komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, çekimserler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Komisyonumuz tarafından İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Daire Başkanlığı'nın kurulması ve kurulan daire başkanlığı için birinci derecelik Genel İdari Hizmetler Sınıfı İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Dairesi Başkanı kadrosunun ihdas edilmesi, Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı'na bağlı olan Çevre ve İklim Değişikliği Şube Müdürlüğü ile Çevre Sağlığı Şube Müdürlüğü'nün kapatılması, Çevre Sağlığı ve İlaçlama Şube Müdürlüğü ile Veterinerlik Hizmetleri Şube Müdürlüğü'nün kurularak Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı'na bağlanması, kurulacak olan şube müdürlükleri için 2 adet birinci derecelik Genel İdari Hizmetler Sınıfı Şube Müdürü kadrosunun ihdas edilmesi, Çevre Koruma ve Kontrol Dairesi Başkanlığı'na bağlı olan Sıfır Atık Yönetimi Şube Müdürlüğü'nün kurulacak olan İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Dairesi Başkanlığı'na bağlanması, İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Dairesi Başkanlığı'na bağlı olarak İklim Değişikliği Şube Müdürlüğü'nün kurulması ve kurulacak olan şube müdürlükleri için bir adet birinci derecelik Genel İdari Hizmetler Sınıfı Şube Müdürlüğü kadrosunun ihdas edilmesi, ayrıca 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 18. maddesi çerçevesinde yukarıda zikredilen değişiklikler ile belediyemiz kuruluş görev ve çalışma esaslarına dair yönetmelikte gerekli düzenlemelerin yapılması uygun görülmüştür.
Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Teşekkür ediyorum.
Araştırma, İnceleme ve Geliştirme Komisyon Raporu 13-12-2022 tarih ve 648 sayılı meclis kararı ile komisyonumuza havale edilen köprülü kavşaklara isim verilmesi ile ilgili komisyonumuzca yapılan incelemeler ve değerlendirmeler neticesinde DSİ ve Emniyet Caddesi'nde bulunan kavşağa 15 Temmuz Köprülü Kavşağı ismi verilmesi, Diyarbakır yolu üzeri Necmettin Cevheri Bulvarı Haliliye Belediyesi önündeki köprülü kavşağa Doktor Nureddin Nebati Köprülü Kavşağı ismi verilmesi komisyonumuz tarafından uygun görülmüştür. Komisyon Başkanı Ahmet Kaytan, üyeler Sait Kaya, Nazım Kankılıç, Cihan Canbeyli, Kemal Göyçek, Mehmet Kete, Sinan Yavuz, Cahide Udum, Mahmut Özdemir. Cahide Udum ve Mahmut Özdemir'in şerhleri vardır. Halkla dalga geçen Nebati'nin hiçbir şekilde isminin bir yerlere verilmesini doğru bulmuyoruz.
Damat bakandan sonra başarısızlığıyla bilinen Bakan Nebati'nin isminin hiçbir şekilde cadde, sokak yaşayan birinin de aslında yaşayan biridir de verilmesini doğru bulmuyoruz. Nebati'nin başarısızlıklarından bahsetmek gerekirse onun döneminde faturalarını ödeyemeyen insanlardan mı bahsedelim? Yoksa okula aç giden öğrencilerden mi bahsedelim? Kirasını ödeyemeyen ailelerden mi? Yoksa enflasyona ezilen insanlardan mı bahsedelim? Daha birkaç gün önce kendisine Urfa'da mikrofon uzatılan abimizin geçinemiyorum diyerek ağlayarak dile getirdiği durumundan mı bahsedelim? Bütün bu başarısızlığın üstüne halkla dalga geçerek bakın ne kadar büyüyoruz deyip Türkiye'nin haline gülen, dalga geçen, kendisine sorulan soruya EYT ile ilgili sorulan soruya EYT mi deyip gülerek dalga geçen adama biz de diyoruz ki Bakan Nebati kimdir?
Maliye Bakanımız ayrıca sivil toplum kuruluşlarımızı yönlendirmekle kalmıyor, iş adamlarının da Urfa'da yatırım yapmasını ve eğitim yuvaları inşa etmelerini talep ediyor ve yönlendiriyor. Dolayısıyla Sayın Bakanımızın isminin verilmesi Urfa için özelde bir kayıp değil, bir kazançtır. Urfalı birinin şu anda bakanlık yapması, bizim yapıyor olması bizim iftihar vesilemiz. Oylarınızı alacağım. Kabul edenler, çekimserler, kabul etmeyenler. Peki oy çokluğuyla kabul edilmiştir.